Odası Başkanı Ali Uğurlu ile değerlendireceğiz. Skype konuğumuz kendisi. Merhabalar Sayın Uğurlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim.
Ölümleri konuşmadan önce isterseniz daha temel bir sorunu konuşalım sizinle önce. Neden alkol üretimi, sahte alkol üretimi son yıllarda çokça arttı?
Efendim biliyorsunuz son yıllarda özellikle iki bin ikiden sonra alkol fiyatlarına, yani içki fiyatlarına akıl almaz ölç- ölçüde zam yapılmaya başlandı. Ö T V fiyatları fahiş bir şekilde arttırıldı. Ee, alkol tüketen insanlar alkol tüketemez oldular. Ee, önceleri temizlik amacıyla kullanılan etil alkolleri marketlerden alarak içerisine e, anason aroması katarak alkol üreti-, üretiyorlardı. Ee, daha sonraları iki bin on yedi yılında bunun yasaklanması sonucu, e, gayri resmi olarak pazarlanan, e, şirketlerden, satıcılardan, e, bu alkolü temin ederek evlerde alkol üretiyorlar. Yani asıl sebep, e, alkol, e, alkol, e, Ö T V'sine getirilen fahiş zamdır.
Alkol Ö T V'sine neden bu kadar fahiş zam getirildi?
E, Şimdi efendim, e, özellikle A K P hükümetinin alkole yaklaşımı belli. Yani alkol, e, gerçek, e, anlamda içilmemesi, kullanılmaması arzu ediliyor ama bunu doğrudan yapmak, e, biraz, e, zor bu koşullarda. O nedenle sürekli fiyatı yükseltilerek tüketim engellenmek isteniyor.
Ee, sonuçlara bakıldığı zaman da tüketimin engellenmediği görülmüyor mu?
Şimdi tabii, e, engellenmiyor. E, şöyle ki, e, yani bu, bu ülkede, e, yüzyıllardır, e, alkol tüketimi yapılmaktadır. İnsanlar, e, sosyal ortamlarda, e, severek, isteyerek, e, al-, alkolü tüketmektedirler. Yani bunu yasaklamak, e, hangi düşüncenin ürünüdür? Bunu anlamak biraz zor. Ama, e, bir şişe a, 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 alkolün, e, yüzde yetmiş nokta ikisi, e, vergiye, vergiye gitmektedir. E, bu kadar, e, fa-, fahiş verginin, e, ol-, olduğu alkolü insanlar tüketememektedir tabii. E, bu nedenle, e, sahte ya da kaçak içki dediğimiz, e, içki, e, üretim olayına tasavvuf etmektedirler.
Önceki yıllarda, iki bin ikiden önce, A K P iktidarından önce ya da daha önceki yıllarda da insanların evlerinde alkol yaptıkları düşünülüyordu. Daha doğrusu alkollü içki yaptıkları düşünülüyordu ama bunlar daha spesifik e, içkilerdi. Yasal olup olmaması ayrı bir konu. Fakat bugünlerde, e, bugünlerdeki tüketimin içeriği ve niteliği biraz farklılaştı ve ölümler çok sayıda olmaya başladı. Ee, nelerin yapılması gerektiğini düşünürsünüz?
Efendim piyasanın kontrol edilmesi gerekir öncelikle ve, e, alkoldeki Ö T V oranının düşürülmesi gerekir. E, bir şişe, e, rakının fiyatı bir as-, asgari ücretlinin iki günlük yevmiyesine denk gelmektedir. Yani fiyat çok yüksek. İnsanlar normal olarak bu, e, rakıyı bayiden alıp tüketememektedirler.
Bir defa e, Ö T V oranı düşürülmelidir. Bu zannedersem e, bin dokuz yüz kırk altılı yıllarda Recep Peker hükümeti zamanında da e, alkol fiyatları yükseldiği için insanlar ispirto içmeye başlamışlardı. O zamanlar da sağlık sorunları ortaya çıkınca e, alkolün fiyatı, e, rakının fiyatı ucuzlatılmıştı. Şimdi öncelikle fiyatının ucuzlatılması gerekir. Eğer fiyatı ucuzlatılmıyorsa insanların evde kendi kendilerine rakı imali için kolaylık sağlanmalıdır. Yani bunlar piyasada el altından, merdiven altı üretimlerden etil alkol mü, metil alkol mü belli olmayan alkol, alkolü alarak e, rakı üretmeleri yerine iki bin on yedide olduğu gibi güvenle marketlerde etil alkol satışı yapılmalıdır.
Evet, iki bin on yedi yılında marketlerden etil alkol temin edilebiliyordu. Daha sonra sizin de söylediğiniz gibi bunların evde e, alkollü içecek e, yapımında kullanıldıkları ortadan ortaya çıktıktan sonra mı kaldırıldı etil alkolün satımı?
Evet, evet. iki bin on yedi yılına kadar insanlar e, temizlik amacıyla marketlerde, büyük marketlerde satılan etil alkolü alarak e, evde alkol üretebiliyorlardı. Rak, iç, sahte içki, içki üretebiliyorlardı. Daha sonra bunun içerisine sodyum benzoat atılarak e, acı hale getirildi. Yani e, kullanılamaz hale getirildi, içilemez hale getirildi. Ondan sonra alkol e, satışı merdiven altına e, yöneldi. E tabi merdiven altında etil alkolle e, metil alkolü ayırmak mümkün değil. Yani bir bunu tüketen bir insanın etil alkol mü metil alkol mü olduğunu bilmesi mümkün değil. Yani bunu siz gözle ayırt edemezsiniz. Ancak kimyasal e, yöntemlerle ayırt edebilirsiniz. Laboratuvar ortamında bu ayırt edilebilir. O nedenle bilinçsiz tüke-, e, satıcılar etil alkol yerine bazen metil alkolü de e, pazarlamaktadırlar. Metil alkol hiçbir şekilde gıda üretiminde, e, içki üretiminde kullanılmaması gereken bir alkol türüdür. E, sanayide çözücü olarak kullanılır. Etil alkol ise e, iç, içkinin ham maddesidir, ana maddesidir.
Evet, e, peki toplumsal olarak baktığımız zaman soruna nasıl değerlendirirsiniz? Çünkü bunun bir de sosyolojik tarafı var. Sadece e, bilimsel bileşenler tarafı değil, bir de toplumsal bir sorun bu. Çok fazla sayıda ölümler meydana gelmeye başladı son yıllarda, özellikle son iki bin on yediden sonra sizin de dediğiniz gibi. E, buradan baktığımızda neler söylemek istersiniz?
Efendim, sorun teknik bir sorun değil. Sorun sosyal bir sorun, politik bir sorun. O nedenle doğru değerlendirmek gerekir. Yani bu ülkede özellikle iki bin iki yılından sonra alkol üzerinde ÖTV oranları arttırılarak alkol tüketimi engellenmeye, önlenmeye çalışılmıştır. Sebep budur.
E, bu nedenle e, yer altında alkol üretilmektedir. Bu milyonlarca, milyarlarca lira vergi kaybına da yol açmaktadır aynı zamanda. Dediğim gibi eğer insanlar bayiden e, alkol alıp tüketemiyorsa bu e, alkol, e, etil alkolün güvenli bir şekilde tüketiciye ulaştırılması gereklidir. Bunun için etil alkol satışı e, yasal e, ortamlarda, marketlerde e, satılır hale gelecek şekilde bir piyasa düzenlenmesi yapılması gereklidir.
Evet, bir de Ö T V'lerin düşürülmesinden de söz etmiştiniz.
Elbette Ö T V oranı çok yüksek. Yani bir şişe alkolün yüzde yetmiş nokta ikisi vergiye gitmektedir. Yani bir şişe rakının bugünkü fiyatı yüz altmış T L, bunun yüz on T L'si vergidir. Gerçekte bayi karı dahil bu rakam kırk yedi lira civarındadır ama biz bunu yüz altmış liraya almaktayız. Yani korkunç oranda bir Ö T V e, vergi vardır alkol üzerinde. Bunun kesinlikle indirilmesi gereklidir. Bu indirilmediği müddetçe insanların e, evlerde, e, merdiven altlarında e, al-, alkol yapmaları kaçınılmazdır. Sahte içki yapmaları kaçınılmazdır. Yani bunu önlemek mümkün değildir. Bu koşullarda bu yaklaşımla e, sahte alkol, kaçak alkol olayını önlemek mümkün değildir. Çünkü insanlar içmek istiyorlar. Yani siz bunu engelleyemezsiniz.
Evet, T M O B Kimya Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Ali Uğurlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.